Evet arkadaşlar, bu soru şıkların hepsini denememiz gerektiği için biraz uzun, o yüzden çözümün bir kısmını yazdım. Şimdi V1 Sarp'ın Levent'e göre ifadesi kimdeyse onu ters çeviriyoruz arkadaşlar. V eksi 3V. Eksi 3V Mert Levent'e göre dediği için Levent'in hızı eksi 3V, dolayısıyla sonuç ne çıkar? Eksi 2V çıkar. V2 ne? Sarp'ın Mert'e göre. Göre ifadesi Mert'te, Mert'i ters çeviriyoruz. Eksi V çıkıyor. Şimdi B seçeneği ise A seçeneği ile aynı fakat büyüklüklerini sormuş. Şimdi V1'in büyüklüğü ne arkadaşlar? V1'in büyüklüğü tabii ki 2V. V2'nin büyüklüğü tabii ki ne? V. Dolayısıyla eşit mi? Eşit değil. Dolayısıyla B seçeneği de doğru değil. Şimdi C seçeneğine bakalım. C seçeneği Mert'in Levent'e göre ifadesi Levent'te olduğu için eksi 3V diyoruz. Eksi 3V yaptığımızda sonuç ne çıkar? Eksi V çıkar. V2'ye bakalım. V2 ne diyor? C'sinin Mert'in Sarp'a göre. Sarp'ın hızı eksi V, eksi eksiyi Sarp'a veriyoruz. 2V eksi V eşittir V çıktı. Hızları eşit mi? Eşit değil arkadaşlar. Niye eşit değil? Çünkü büyüklükleri eşit fakat yönleri farklı. D seçeneğinde ise hız büyüklükleri dediği için C seçeneğiyle aynı. Dolayısıyla hız büyüklüklerine bakacağız. Hız büyüklüğüne göre ne diyeceğiz? V'dir. V1 eşittir V'dir. V2 eşittir nedir? V2 de eşittir V'dir. Buna göre D seçeneği doğru çıkar arkadaşlar. Cevabımız ne olur? Tabii ki D seçeneği olur. E seçeneğine baktığımızda ise Sarp'ın Mert'e göre hızı ile Levent'in Mert'e göre hızı demiş. Mert'e göre ifadesi Mert'te olduğu için Mert'in hızını eksi 2V yapıyoruz. Dolayısıyla sonuç ne çıkıyor? Eksi V çıkıyor. V2 ne diyor? Levent'in Mert'e göre. Mert'e göre dediği için Mert'in hızını eksi 2V yap, Levent'in hızından çıkarıyor. Sonuç ne çıkıyor? V çıkıyor. Biri V, biri eksi V dediği için hızları eşit olamaz. Çünkü hız deyince yönler de lazım. Eşit değil diyoruz. Ama sürat deseydi eşit diyebilirdik tabii ki. Evet, bir topla ve 1 kilogramlık bir top ile bir kuş tüyünü. Topla kuş tüyünü serbest bıraktığımızda ne kadar yüksekten bırakıyoruz? 5 metre yükseklikten bırakıyoruz. Kuş tüyü de şöyle bir şey olsun. Şimdi bu top arkadaşlar, bu da kuş tüyü. Kuş tüyü ne kadar? Kuş tüyü 1 gram. Dolayısıyla ikisi havada hava sürtünmesi ihmal edildiği için dolayısıyla ikisinin de ivmesi G kadardır. İvmeleri eşit olur. Buna göre hareket ivmesi eşittir. Yere düşme süresi eşit mi?
Evet, eşit yükseklikten bırakılan cisimlerin yere ulaşma süreleri de eşit olur. Dolayısıyla yere düşme süresi de eşittir. Hareket süresince etkilenen net kuvvet bu eşit değildir arkadaşlar. Çünkü burada net kuvvet nedir? Mg kadardır. Bu da net kuvvet nedir? Mg kadardır. Bunun M'i 5, 1 kilogram. Bunun M'i ne kadar? 1 gram arkadaşlar. Dolayısıyla 1 gram 1 kilogram eşit olmadığı için bir yanlış olur. Cevabımız ne çıkar? Edirne. Evet. Şimdi momentum büyüklükleri arasındaki ilişki sormuş. Şimdi momentum büyüklüğü bir cisim yukarı doğru atıldığında yukarı doğru ivmemiz yer çekimi aşağı doğru G olduğu için tabii ki hızını daima azaltacaktır. Hızın en düşük olduğu yer neresidir? L noktasıdır. En yüksek olduğu yer yere yakın olduğu noktadır. M noktasıdır. Yani VM büyüktür, VK büyüktür, VL şeklindedir. Buraya göre momentumlar da aynı şekilde PM büyüktür, PK büyüktür, PL şeklinde olacaktır. PK büyüktür, PL şeklinde olacaktır. Buna cevabımız ne çıkar? Bursa çıkar. Evet, olay bir eğik düzlem olayı arkadaşlar. Eğik düzlem üzerinde bir taşı biz neyle çekiyoruz? F kuvveti uygulayarak çekelim. F kuvveti uygulayarak çektiğimizde dolayısıyla uyguladığımız F kuvveti ne olacaktır? Mg sin alfa kadar olacaktır. Sinüs alfa küçültücü bir değer. Dolayısıyla daha küçük bir kuvvet uygulayarak biz bu cismi çekebiliriz. Evet, basit makinelerde hiçbir zaman işten ve enerjiden kazanç sağlamazlar. Dolayısıyla işten ve enerjiden kazanç sağlamaz. Yoldan kayıp vardır arkadaşlar. Yoldan kayıp vardır. Çünkü eğik düzlemin dikey kısmının yüksekliği daha azdır. Çünkü eğik düzlemin eğik kısmı hipotenüstür. Hipotenüs dik kenarlardan daima büyüktür. Yoldan kayıp var. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur. Şimdi cisimler eşit yükle yüklenmiş. Bunun yüküne eksi Q dersek, bunun yüküne artı Q, bunun yüküne artı Q diyeceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla L noktasındaki potansiyeli hesapladığımızda VL eşittir ne çıkacaktır? K çarpı Q bölü D artı K çarpı Q bölü D eksi K çarpı Q bölü 3D çıkar. Yani şu mesafelerin her birine D, D dersek dolayısıyla bu işlemi yaparsak VL eşittir ne çıkar? 5 bölü 3 K Q bölü D çıkar. Şimdi N noktasının potansiyeli biraz daha basit arkadaşlar. M ile P birbirini sıfırlıyor. Dolayısıyla sadece K'nın burada oluşturduğu potansiyele bakarsak bulabiliriz. Çünkü M ile P'nin uzaklıkları eşit, yükleri eşit. M ve P'nin potansiyelleri N noktasında oluşturan potansiyeller sıfır. Dolayısıyla geriye K kalıyor. VK VN eşittir ne çıkacaktır o zaman? K çarpı Q bölü 3D çıkar. Şimdi VL bölü VN oranı sorulmuş. VL bölü VN oranına bakalım. VL bölü VN oranı nedir? Katsayılar oranlarsak yeter. 5 bölü 3 bölü 1 bölü 3. O da 5 bölü 3 çarpı ters çevirip çarparsak 5 çıkar.
Cevabımız ne çıkar? Edirne. Şimdi manyetik alan yönü gösterilmemiş bize. Manyetik alanın yönü gösterilmediği için biz manyetik alanın yönünü dışa doğru kabul edersek çıkabilir arkadaşlar. B manyetik alan dışa doğru. Sağ el kuralına göre şimdi sağ el kuralına K şu tarafa doğru gidiyor. O zaman K'nın sağ el kuralına göre pozitif olması lazım. L zaten doğrultusunu değiştirmemiş. L'nin nötr olması gerekiyor. N ile K aynı yönlü, birbirine çapraz olarak aynı yönlü. M de bunlardan farklı olarak gidiyor. M ne olur? Eksi olur. Buna göre cevabımız K nedir? Artıdır. L nedir? Nötrdür. M nedir? Eksidir. N nedir? Artıdır. Buna göre cevabımız ne çıkar? Bursa çıkar. Bir alternatif akım devresi rezonans frekansında ise arkadaşlar rezonans frekansı ne demektir? F rezonansa rezonans durumunda kimler eşittir? Empedans ve kondansatörün, özür dilerim, indüktör ve kondansatörün dirençleri birbirine eşittir. Yani indüktif dirençle kapasitif dirençler birbirine eşittir. Bu durumda direnç kime eşit olur? R'ye eşit olur. Yani empedans R kadardır. Şimdi devrenin empedansı frekansa uygulanan gerilim frekansı artırılırsa, frekans artırılırsa XL neydi? 2 pi F L şeklinde buluyorduk. XC'yi nasıl buluyorduk? 2 pi F C şeklinde buluyorduk. Özür dilerim, 1 bölü 2 pi F C olacaktı. Evet, 1 bölü 2 pi F C şeklinde buluyoruz. Frekans artarsa o zaman bunun değeri artacak, bunun değeri azalacaktır. Fakat Z empedansı eşittir nedir? Kök içinde R kare artı XL eksi XC'nin karesidir. XL eksi XC'nin karesidir arkadaşlar. Bu durumda XL artıyor, XC azalıyorsa bu değer artacaktır. Yani rezonansta XL eksi XC değeri sıfırdan farklı bir değer alacaktır. Bu durumda Z büyüktür R olacaktır. Yani devreden geçen devrenin empedansı artar mı? Evet, devrenin empedansı artar. Devreden geçen etkin akım, etkin akım değeri nedir? V etkin bölü Z'dir. Şimdi daha önce R eşittir Z idi. Şimdi R Z R'den büyük olmuş. O zaman etkin akım değeri azalır dememiz gerekiyor. Ki yanlıştır arkadaşlar. Sağacın kapasitansı artar demiş. Sağacın kapasitansı artmaz. Sağacın kapasitansı tam tersi. Burada da görüldüğü gibi azalır. Buna göre yalnız 1 diyoruz. Evet, şimdi kardelen, lale ve menekşenin açısal süratleri sorulmuş arkadaşlar. Açısal süratleri sorulduğu için açısal sürate bakalım. Açısal sürat nedir? Omega eşittir 2 pi bölü t'dir. 2 pi biliyorsunuz sabit bir değer. Dolayısıyla Periyodu büyük olanın açısal sürati daha küçük olacaktır. O zaman periyotlarına bakmamız gerekiyor. Şimdi Menekşe kardelen nereden nereye geliyor? K'dan L'ye geliyor. Aynı şeyde Lale nereden nereye geliyor? Buraya gidiyor. Şimdi eşit sürede geldiklerine göre bunlara baktığımızda kardelen periyodu daha kısadır arkadaşlar. TK küçüktür TL çıkarım. Burada Menekşe'ye baktığımızda ise Menekşe biraz daha periyodu daha büyük çıkıyor. Çünkü dörtte birlik periyodu neredeyse aynı sürede oluyor. O zaman TM daha büyük olacaktır. Şimdi periyotları yakaladığımıza göre omegaları bunun tersi olacaktır. Omega K büyüktür, omega L büyüktür, omega M diyeceğiz. Buna göre cevabımız ne çıkar? Adana çıkar. Evet arkadaşlar, soruda ne demiş? Uydu sabit süratle demiş. Sabit süratle dediğine göre omegası da sabittir arkadaşlar. Şimdi şöyle şeklimizi alalım. Şeklimizi aldığımızda bir kere yer çekimi hareket boyunca nedir? Uydunun yörüngesine diktir. Bir tam devir döndüğünde bir delta x sıfırdır. 2. Şimdi kuvvet yola diktir. Yani W eşittir. İş eşittir nedir? F çarpı delta x çarpı kosinüs 90'dır. Kosinüs 90 nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Dolayısıyla yapılan iş sıfırdır. Bu doğrudur. Uydunun açısal momentumu sabittir. Sürati sabit olduğu için omegası sabittir. O da L eşittir M çarpı V çarpı R'dir. Dolayısıyla omega da sabit olacaktır. Uydunun açısal momentumu sabittir diyebiliriz. Uydu üzerindeki net kuvvet sıfırdır. Net kuvvet arkadaşlar merkezcil kuvvettir. Merkezcil kuvvet sıfır değildir. Çünkü çembersel harekette merkezcil kuvvet nedir? MV kare bölü R'dir. Yani sıfır değildir. Buna göre 3 yanlıştır. Cevabımız ne çıkar? 1 ve 2. Evet, bu bir basit harmonik hareket sorusu arkadaşlar. ÖSYM sık sık bu sorular sormaktadır. Sorunun soruluş tekniği şu arkadaşlar. Diyor ki her durumda basit harmonik hareket yapıyor. Basit harmonik harekette basit sarkacın periyodu gibi düşünmemiz lazım. T eşittir 2 pi L bölü G olarak söylüyoruz. Şimdi burada demek ki periyot neye bağlı? L'ye bağlı. O zaman K noktasına sürgü K noktasına getirilirse, sürgü buraya getirilirse şurası tamamen gitmiş olacak arkadaşlar. Giderse o zaman LK eşittir ne kadar olacak? L kadar olacak. O zaman TK ne çıkar? Bir periyot çıkarsa, T çıkarsa L uzunluğuna getirildiğinde L uzunluğu ne kadar? 3L kadar. O zaman TL ne çıkacaktır? Kök içinde 3L ile orantılı olacaktır. Bu kök içinde L ile orantılı olacak. Kök içinde L ile orantılı. Dolayısıyla L için şu bölüm gidiyor. L için şu bölüm gittiği için 3L aldık. Kalan kısım önemli bizim için. Kalan kısım neresi? Şurası. Dolayısıyla TK bölü TL oranına baktığımızda TK bölü TL oranı ne çıkacaktır? Evet, kök L bölü kök 3L oranıyla çözeceğiz. O da ne çıkar? 1 bölü kök 3 çıkar. Cevabımız ne çıkar? Bursa. Evet, bu bir ne sorusu arkadaşlar? Şöyle düşünelim. Ambulansımız şöyle olsun. Ahmet burada. Ahmet ambulansın içerisinde. Asuman'a yaklaştı. Ambulansın hareket yönü bu tarafı olsun. Asuman burada. Altay da şurada arkadaşlar. Altay da burada. Şimdi ambulans kime yaklaşıyorsa onun duyduğu frekans daha yüksek olacaktır. Dolayısıyla ambulansın sesin frekansı 1600 Hz. Yani 1600 Hz'lik bir frekans var. Asuman 1600 Hz'den büyük, Altay ise 1600 Hz'den küçük bir frekans duyacaktır. Yani F Altay eşittir. F Altay küçüktür 1600 Hz olacaktır. F Asuman da büyüktür 1600 Hz olacaktır. F Asuman. Şimdi seçeneklere baktığımızda Asuman işittiği sesin frekansı 1700 Hz'dir. Doğru. Altay'ın işittiği 1600 Hz olamaz. Altay'ın işittiği 1800 Hz olamaz. Ahmet kendisiyle bir hareket için 1600 duyacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan çıkar. Evet, bu bir fisyon olayı arkadaşlar. Uranyum 235 çekirdeği bölündüğünde 235 çekirdeği bölündüğünde evet, reaksiyon sonucu ne olacak? K ve L atomları oluşacak. Artı nötron oluşuyor diyor soruda. Nötronlar oluşuyor. Şimdi bu kombinasyonun her bir tanesinin K ve L ürün çekirdeklerinin atom numaranın toplamı eşittir. Şimdi boşa giden proton olmadığı için atom numaranın toplamı tabii ki uranyuma eşit olacaktır. Birinci öncül doğru. Kütle numaranın toplamı, kütle numarası neyden oluşuyordu arkadaşlar? A eşittir N artı Z idi. Nötron artı protonların toplamıydı. Dolayısıyla bazı nötronlar boşa gittiği için K ve L ürün çekirdekleri dediği için sonuçta uranyuma 235'e eşit olamaz. Bu yanlış olur arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? İkinci öncüle doğru diyemiyoruz. K ve L ürün çekirdekleri dediği için normalde şuradaki nötronu da totalde dahil ederse buna evet diyebiliriz. Nötron sayılarının toplamı U235 nötron sayısına eşittir. Bu da normalde doğru gibi gözüküyor fakat K ve L dediği için doğru değildir arkadaşlar. Doğru değildir. Çünkü K ve L'de Toplam nötron sayılarının toplamı uranyumunkine eşit olamaz. Çünkü açığa çıkan nötronlar da var. Dolayısıyla bundan dolayı da buna da evet diyemeyeceğiz. Yalnız 1 diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu grafiğe baktığımızda M noktası eşik frekans değerini verir. F0 verir. N noktası frekansını verir. K noktası kinetik enerji verir. L noktası eşik enerjisini verir. Yani E0 verir. Şimdi grafikteki bilgiler dışında herhangi bir fiziksel sabite ihtiyaç duymadan normalde M noktasındaki bir değeri kullanarak biz H F0 ile bulabiliriz. Fakat bu bilgiyi söylediği için M noktasını kullanamayacağız demektir. Yalnız L noktası kullanılarak bulunabilir. Cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, süper iletkenlik sorusu. Süper iletkenler alaşım maddelerden oluşuyor. Bir, daha önce bu bilgiyle bu benzer bir soru gelmişti. Şimdi bir de kritik sıcaklık altında süper iletkenlik kazanıyorlar bu alaşım maddeler. Yani dolayısıyla reostamızın bir kere o süper iletken olabilmesi için kritik sıcaklık, yani TC'nin altında bir sıcaklıkta olması gerekiyor. Şimdi birinci öncülde ne demiş? TC'nin büyük bir sıcaklık reosta sürgüsü 1'den 2'ye doğru çekilirse. 1'den 2'ye doğru çekilirse o zaman reostanın uzunluğu L azaldığı için direnci azalacaktır. Direnci azalırsa devreden daha çok akım geçer. Lamba parlaklığı artar mı? Artar. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur diyoruz. İkinci öncül TC'den büyük bir sıcaklıkta ampulün ışık verebilmesi devredeki pile gerek kalmaz. Devrede mutlaka pil olması gerekiyor arkadaşlar. Pilsiz bir şey düzenek düşünülemez. Yanlıştır. TC'den küçük bir sıcaklıkta, evet bu küçük sıcaklıkta süper iletken olur. TC küçükse o zaman süper iletkenlik kazanıyor. Süper iletkenlik durumunda direnç sıfır oluyor arkadaşlar. Ne oluyormuş? R sıfır oluyor. Sıfır olduğu için sürgüyü 1 ve 2 yönüne kaydırmamız bir şey değiştirmiyor. Lamba parlaklığını etkilemez. Dolayısıyla bu da doğru olur. Cevabımız 1 ve 3 Ceyhan.